Çocukların kendi ana dilini öğrenme sürecine baktığımızda aslında sadece dinleme yoluyla belli bir süre sonra o dili rahatlıkla konuşabildiklerini fark edersiniz. Aslında biz yetişkinler de yabancı dil öğrenme süreci içerisinde sadece dinleme yoluyla bile o dilin gramerini, telaffuzunu ve birçok yapısını öğrenebiliyoruz. Fakat kendimizi öğrendiğimiz dilde daha ileri bir seviyeye taşımak ve bu süreci daha hızlı bir şekilde ilerletmek istiyorsak okumaya da önem göstermemiz gerekiyor. Peki yabancı dili öğrenirken okuma yapmak neden önemli bir yer tutuyor? Bunu farklı bir bakış açısıyla size aktarmaya çalışayım. Şimdi bütün bir insanlık tarihine baktığımızda aslında yazılı dil çok da eski bir şey değil. Yeni diyebileceğimiz bir sistem. Ve insanlık ciddi bir süre boyunca, yani yazı icat edilene kadar sadece dinleme yoluyla kendi ana dillerini öğrendiler, iletişim halinde kaldılar, hayatlarını idame ettirebildiler. Ve ne zaman yazı icat edildi, o zaman insanlık yeni bilgiler keşfetmeye başladılar. Bu bilgileri etraflarına aktarabildiler ve bu sayede teknolojiyi de hızlı bir şekilde geliştirmeye başladılar. Şimdi bu perspektiften baktığımızda aslında koca bir insanlık tarihini tek bir insan hayatına indirgeyebiliriz. Bizler doğumumuzdan itibaren sadece dinleme yoluyla belli bir süre içerisinde ana dilimizde konuşabilecek seviyeye geliyoruz. Ve ne zaman okula başlayıp okuma yazmayı öğreniyoruz, o zaman dünya hakkında yeni bilgiler edinip bilgi kapasitemizi iyice geliştirmeye başlıyoruz ve hatta belli bir süre içerisinde belli bir konuda profesyonellik elde edip meslek icra ediyoruz. Bütün bu söylediklerimi yabancı dil öğrenme süreci içinde düşünecek olursak aslında bizler dinleme yoluyla ilk önce öğrendiğimiz dilin temellerini atıyoruz. Daha sonrasında okuma yoluyla beraber o dilin kompleks gramer yapılarını, kelimelerini ve hatta sesli okumalar yaparsak konuşma becerimizi bile geliştiriyoruz. Tamam, öğrenmekte olduğumuz dilde kendimizi daha ileri bir seviyeye taşımak için okuma yapmamız gerekiyor. Fakat nasıl okumalar? Şimdi daha önceki videolarımda bu konuyu aktif ve pasif okumalar diye ikiye ayırmıştım. Fakat sizler internette daha detaylı bir araştırma yapmak istiyorsanız o zaman karşınıza intensive ve extensive reading olmak üzere iki farklı kategori çıkacaktır. Şimdi intensive yani aktif okumaya baktığımızda aslında burada karşımıza çıkan tek bir metot var. O da hangi metni okuyorsak okuyalım. Bu bir hikaye kitabı ya da blog sayfasından bir yazı olabilir. Hiç fark etmez. Bu metinleri okurken aslında tek bir amacımız var. O da o metni tamamıyla anlamaya çalışmak. Tabii bunu sağlayabilmek için de okuduğumuz metin içerisinde her bir cümlenin analizlerini, hatta anlamını bilmediğimiz her bir kelimeye bakmamız gerekiyor. Bu yüzden de aktif okumalar aslında full konsantre bir şekilde odaklanarak gerçekleştirmemiz gereken çalışmalardır diyebilirim. Bu yüzden de aktif okuma çalışmaları özellikle kelime öğrenme sürecimizi hızlandırmak için çok etkili bir metottur. Fakat bu metodu öyle gün içerisinde 5-6 saat boyunca uygulamayacağız. En azından gün içerisinde 1 saatimizi, 2 saatimizi bu tarzda bir çalışmaya verirsek kelime öğrenme sürecimizi ciddi bir şekilde hızlandırabiliriz. Tabii gün içerisinde 5-6 saat boyunca çalışacak vaktiniz varsa da bunu sadece aktif okuma yaparak da değerlendirmemeye çalışın. Çünkü belli bir süre sonra beyninizin yandığını hissedebilirsiniz. Çünkü ciddi efor gerektiren, konsantrasyon gerektiren bir çalışma metodu.
Bu yüzden de bunu olabildiğince 1 saatle ya da 2 saatle kısıtlandırmanız sizin faydanıza olacaktır. Bir diğer okuma türü olan extensive yani pasif okumalardaki asıl amacımız ise aktif okumalardan farklı olarak herhangi bir analiz ya da kelimelerin anlamlarına bakmaksızın okumalarımızdan keyif almak. Yani bunu bir hobi olarak düşünebilirsiniz. Günün istediğiniz vaktinde istediğiniz yerde okumalar yaparak okuma akıcılığınızı arttırıp keyif almaya bakacaksınız. Tamam, keyif almaya odaklanacağız da hiçbir şey öğrenmeyecek miyiz? Aksine pasif okumalarda da aktif okumalarda olduğu gibi kelime öğrenme sürecimizi hızlandırabiliyoruz. Peki hiçbir kelimenin anlamına bakmadan nasıl kelime öğreneceğiz diye soracak olursanız hemen bunu şu şekilde aydınlatmaya çalışayım. Şimdi seviyenizi B1 civarlarında düşünelim ve elinizde de B1, B2 seviyelerinde bir kitap var. Şimdi sizler bu kitabı okumaya başladığınızda aslında o kitap içerisindeki kelimelerin neredeyse %60, %70'ini biliyorsunuz. Aslında bu da okuduğunuz kitabın %70'ini anlıyorsunuz demektir. Şimdi bu noktadan düşündüğümüzde siz bu kitabı okumaya başladığınızda arada anlamını bilmediğiniz bazı kelimeler var. Siz zaten metnin, kontekstin %70'ini anlayabiliyorsunuz. Bu sefer ne oluyor? Anlamını bilmediğiniz kelimeler bile olsa metnin bütün bir çoğunluğunu anlayabildiğiniz için o kelimelerin anlamlarını tahmin edebiliyorsunuz ve bu sayede aslında kelime öğrenme sürecinizi de hızlandırıyorsunuz. Ve eğer pasif okumalarınızda kelime öğrenme sürecinizde maksimize etmek istiyorsanız size şu tavsiyeyi verebilirim. Örneğin daha öncelerinde Harry Potter'ın Felsefe Taşı kitabını Türkçe olarak okudunuz. Bir de bunun İngilizcesini okursanız bu sefer zaten daha öncesinde Türkçe olarak ne anlatıldığını, konunun ne olduğunu bildiğiniz için İngilizce versiyonunu okurken de anlamını bilmediğiniz kelimeler ne kadar da fazla olsa o kelimelerin anlamlarını daha fazla tahmin edebilme kapasiteniz oluyor. Bu sayede de okuduğunuz kitaptan maksimum şekilde keyif alıp kelime öğrenme sürecinizi de hızlandırıyorsunuz. Hatta pasif okumalarda bir de sesli bir şekilde okumalar yaparsanız konuşma becerinizi bile geliştirebilirsiniz. Bunu da şu şekilde örneklendireyim. Örneğin şu anda ben bir video kaydediyorum ve bu videoyu kaydederken de size doğru bir şekilde bilgileri aktarabilmek için kaç tane tekrar yaptım bilmiyorum. Belki 20, belki de 30. Ve bu tekrarlar sonucunda da şu anda ağzımın etrafında ciddi bir ağrı hissediyorum. Buradan da şunu anlayabiliyoruz. Aslında bizler konuşurken bir yandan da ağzımızın etrafındaki kaslar da çalışıyor. O zaman ortaya da şöyle bir şey çıkıyor. Eğer bizler pasif okumalar yaparken bir yandan da bu okumaları sesli bir şekilde yürütürsek aslında öğrendiğimiz yabancı dildeki kelimelerin telaffuzlarını bir şekilde ağzımızdaki kaslara öğretmiş oluyoruz. En nihayetinde de gerçek bir diyalog içerisine girdiğimizde kem küm etmeden o kelimeleri rahatlıkla telaffuz etmeye başlayacağız. Pekala, birkaç tane de kaynak tavsiyesi verip yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Şimdi başlangıç seviyesindeki arkadaşlar için şöyle temel bir tavsiyede bulunacak olursam internete direkt İngilizce hikaye setleri diye bir aratma yaptığınızda karşınıza Stage 1, Stage 2 şeklinde hikaye kitabı setleri çıkacaktır. Bu hikaye setlerinde özellikle başlangıç seviyesinde aktif okumalar yapmak için kullanabilirsiniz. Zaten bunların sesli dosyaları da mevcut. Bu sayede dinleme becerinizi de bir yandan geliştirirsiniz. Fakat diyorsanız ki ben internetten de bazı kaynaklara erişebileyim, bedava olsunlar. Bunun için de açıklamalar kısmında sizlere bazı linkler bıraktım. Oradan da hikaye kitaplarının PDF versiyonlarına ulaşabilirsiniz. Orta seviyelerde yani B1, B2 seviyelerindeki arkadaşlar için de şöyle bir önerim olacak. Özellikle blog sayfası okumalarına özen gösterebilirsiniz. Zaten bu tarzda blog sayfaları hem sizin ilginize göre düzenleneceği hem de mesleki alanınıza göre yazılmış yazılar olacağı için size hem bilgi anlamında hem de İngilizceniz anlamında çok fazla katkısı olacaktır. Bu noktada kendi günlük hayatımda da kullandığım iki tane blog sayfası mevcut. Bunlardan birincisi Medium web sitesi. Bu web sitesi temel olarak kendi ilgi ve ihtiyaçlarınıza göre işaretlemeler yaptıktan sonra size ona göre yazılar çıkartmaya başlıyor. Bir diğer blog sayfası Flipboard. Fakat Flipboard Medium'dan farklı olarak bütün web sitesi içerisinde bulunan blog sayfalarını tek bir sayfa içerisinde toplayıp yine sizin ilgi ve ihtiyaçlarınıza göre bunların hepsini derliyor. Bu sayede herhangi bir konu başlığı aratmadan yine sizin ilgi ve ihtiyaçlarınıza göre internette bulunan bütün blog yazılarını tek seferde görebiliyorsunuz. En son olarak da şunu belirtmekte fayda olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Evet, günümüzde artık herhangi bir şekilde kaynak sıkıntısı çekmiyoruz ve istediğimiz şekilde istediğimiz kaynağa erişmemiz mümkün. Fakat bu kadar kaynak bolluğuna rağmen hepimizin sıkıntı çektiği nokta kendimizi çalışmaya ikna etmek. Bir de üstüne gerçekleştiremeyeceğimiz ütopik hedefler koyuyorsak, örneğin gün içerisinde 5 saat 6 saat boyunca İngilizce çalışacağım. Arkadaşlar öyle bir şey mümkün değil. Hele bir de çalışan bir insansanız hiçbir şekilde bunu gerçekleştirmeniz mümkün olmayacaktır. Bunun yerine yabancı dil öğrenme sürecini uzun soluklu bir maraton olarak düşünüp kendimize ufak gerçekleştirebilir hedefler koymak daha faydalı olacaktır. En azından günde bir saatimizi ya da yarım saatimizi yabancı dil öğrenmeye ayırıyorsak ve bunu istikrarlı bir şekilde sürdürüyorsak uzun vadede bundan çok daha fazla verim elde edebiliriz. Evet arkadaşlar, bu konu hakkında bildiklerimi ve tecrübelerimi elimden geldiğince aktarmaya çalıştım. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Back in that, back in that bag again. Whoa, oh, yeah. Hey, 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 hey. Back in that, yeah. Tell them to watch it. Now I ain't talking my pockets, just know we ain't running out the way that we stock it. If I got it, you got it. If I call it, she sliding. Tell her to mop it. Yeah, I got that shit doing. Damn, she took that.